Şimdi güzel konuşmalar oldu, açıklamalar güzel ama ben eklemek istediğim bir şey var. Hani bir laf var ya, hayaldi gerçek oldu. Evet, biz bugün Kütahya olarak bir hayalin gerçek olduğunu görüyoruz ve yaşıyoruz. Bunun haklı mutluluğunu da yaşıyoruz.
Hem kuruluşun, Osmanlı'nın kuruluşunun hem de otuz Ağustos Zafer Bayramı'yla Cumhuriyetimizin temellerinin atıldığı kurtuluşun başkenti olan Kütahya ilimizdeyiz. otuza yakın ilimizden bine yakın sporcumuzla beraberiz. Minikler ve Yıldızlar kategorisinde güzel bir şampiyonunun inşallah hep beraber takipçisi olacağız ve yarın şampiyonlarımızla kutlayacağız. Bununla beraber bu yola giren ve gerçekten okçuluk noktasında böyle bir kararı veren gençlerimizin her birini ben tebrik ediyorum.
Evet, kıymetli hazırım. Gençlerimiz bizim için çok kıymetli, çok değerli. Biz her alanda büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa edecek isek eğer, gençlerimize daha fazla ehemmiyet vermek zorundayız. Gençlerimizi bilimde, sanatta, sporda, her alanda daha ileriye götürecek olan çalışmaları yapmak zorundayız. Bu manada bilhassa ve özellikle bu geleneksel sporlara ayrı bir ehemmiyet ve önem veriyoruz. Çünkü bunlar bir vesileyle geçmişle günümüz arasında bir köprü vazifesi kurmuş oluyor.
Yaklaşık altı yedi yıldır kurulmuş bir federasyon olarak gayret gösteriyoruz. Tabii ki illerimizde devlet büyüklerimizin, belediyelerimizin, il müdürlüklerimizin desteğiyle çok daha ileri noktalara gideceğiz. Şu anda burada yaklaşık bine yakın sporcumuzla ve benim en sevdiğim kategori olan minikler, yıldızlar, gençler kategorisiyle birlikte burada minikler ve yıldızlar var. Tarihi taşıyan, mirası üzerlerinde taşıyan bu kardeşlerimizle birlikte Türk okçuluğuna, geleneksel okçuluğa hizmet etmeye çalışıyoruz.
Bugün burada yalnızca bir spor müsabakası için değil, ecdadımızdan bizlere miras kalan bir geleneği yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak için bir aradayız. Toplam bin sporcumuzun katılım gösterdiği bu büyük organizasyonda Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü olarak yedi yüz on beş sporcumuzu yurtlarımız aracılığıyla konaklama imkanı sunmanın ve organizasyona verdiğimiz desteklerle bu köklü mirası yaşatılmasına katkı sağlamanın haklı gururunu yaşıyoruz. Atalarımız savaş meydanlarında cesaretlerini, barış zamanlarında ise bu tür müsabakalarda erdemlerini sergilediği, bugün geleceğimizin teminatı gençlerimizin de hem geleneklerimize sahip çıkarak hem de sporun birleştirici gücünü yaşayarak aynı yolda, yolda ilerliyoruz. İşte bu yüzden her birinizi bizim için birer gurur kaynağısınız.
Efendim alıyoruz.